Merhaba YouTube. Hiper oynuyoruz. Hiper'de bir şeyler yapacağız. Bakalım. Ben cüce yapacağım bu sefer ya.
Ne alacağım? Ne alacağım?
<laughs>
Her şeyi aldılar.
Cücesine cüce yani. Neymiş? Bir cüce de biz yapalım. Bakalım ne oluyor. Görelim.
Hipertansiyon.
Hipertansiyon.
Hipertansiyon ya. Şövalye lan, inanılmaz şövalye yapasım var da. 6 şövalye.
Hiper Teskop muydu neydi ya?
6 oradan gelse.
Miyop, hiper.
Metrop.
Hipermetro.
Ben de cuvarı yapacağım. Cuvarı.
Vermedi ki. Biz yapacağız ya, vermez.
Beyler ben
Sanırım lejyoner deneyeceğim.
10 akıncı yapacağım.
Of. Osmanlı akıncıları.
Hı. 10 tane.
Dıdıdıt dıdıt. Lejyonere yürür müyüz ya? Yürüyelim bakalım. İki tane lejyoner arkaya aldık. Bakalım ne çıkacak.
Full lejyoner çok güçlü bir şey.
Ben olabilir. Bayağı atak hızı var. Yayımız var. Suyumuz var. Yayla suyla lejyoner. Bak. Lejyoner bayağı gidiyor. 8'e kadar gidiyor. Da şeyimiz yok.
Hadi 3 akıncı olduk.
Da 2 oldu. Güzel. Level'lar yükseldi. Hızlı yükseldi level'lar. Lejyoner ne yapıyordu? Yay mı? Yay galiba şey yapıyordu değil mi? Lejyoner yapıyordu. Aynen yay lejyoner yapıyordu diye hatırlıyorum. Tamam yayla şey yaparız ya. Yayımız da var. Bir kaşık bulduk mu bir yerden akar gideriz. Hadi bak.
Bu ne? Bunu sat. Bu ne? Sat. Bu ne? Sat. Bu ne kalsın?
Bu satabilirim ya.
Ah, dayak attık.
Ulan gösterdi göster şimdi elletmiyor ya. Atacağım. Bu kadar. Bu kadar açım şu an. Tabii bundan sonrakiler mavi de aslan. Nasıl gelecek yani? Fazla şunlardan birer tane daha gelirdi. Yani bir şey yapmak lazımdı. Belki biraz ucube almak lazım yanımda. Ya da şey, haylaz almak gerekiyor. Yaptık almayarak.
Hı hı. <clears throat>
Okey. Easy peasy, gayet kolay taşıyor. Niye konuşuyorsun lan Aykut? Ha.
Cips yiyorum.
Haydi. Oğlum gece gece bir şey. Bilce yapar.
Niye? Sahur yiyor ya bir şey olmaz. O yapıyor hep.
Hoppa Bellatrix.
Alsaymış.
Şimdi biz Akıncıyız değil mi?
Lejyoner oldu mu vuracağız. Nereden zor.
Akıncıyız. Hani Akıncı.
Herhalde halyaz çıkacağız yani. Buraya mi yürüsek? Cübe'ye girip bir tane daha adam çağırsak. Oradan öyle yapsak. Bilemedim. Lejyonların diğer ikisi ne acaba?
Şafak getiren ne yapıyordu?
Şafak getiriyor.
Sabah erken kalkıyor abi.
Erkenden kalkıyor.
İlk o vuruyor abi. Özelliği bu.
Brand kaşık verir mi acaba?
Allah verirse minnet. Uf, bir kay çıkarttı vallahi. Yalnız Kalista'ya yaslan. Oyun taşısın gibi durum var galiba.
Alalım Yusufhan Bey'i. Kenara alalım.
Alalım, <chuckles> alalım gerçekten alalım. Ayağımızı yedik. Kenara alalım bize.
Hadi la.
Bana niye hiç para gelmiyor? Oyun bitmemiş pardon.
Bak ucube yapsak şimdi ucubemiz vardı ya.
Bitmiş. E bana para gelmiyor.
Abi sen parayı boşa harcadığın için sana gelmeyecekmiş artık.
Abi param yok. Bana para ver.
Ulan çok vuruyor, bir şey söyleyeceğim. Ben bunu Soji mızran bunu yaparım ya. İnanılmaz fazla vuruyor. Gerçi 120 doldurması çok uzun ama 8. Ama hiç çoktan iyidir yani. Vuruyor çünkü.
Senin hakikaten 3 tane ikin varmış ya.
Ananın ayakkabısı o neydi lan öyle?
Abi bende 3 tane ikin olabilir ama benimkiler de
Hakikaten boş değiller ha.
boş değiller. Her gelen bir nasibini aldı kenara çekildi. Sen de alıp kenara çekilirsin. Teşekkür ederim.
Allah boş değiller seninki.
Ben de anlamadım nasıl oldu. Daha önce de kasmıştım onu.
<laughs> Böyle olmamıştı diyorsun.
Böyle değildi yani. <laughs> Hakikaten değildi.
<laughs>
Evet. Yani o yüzden bir şey de diyemiyorum.
Ya şu süvari üstüne şövalye koydum. Biri hasar azaltma, biri hasar engelleme. Yani hasarsızlığa doğru bir gidişim var.
Haylaz'da bir lejyon daha olursak haylazları satacağız zaten. Lejyonları koyacağız.
Ya zaten şey şövalye kasıyorsun ya. Bir de demir zırhlı var. Yani karakter mermitoy.
Vallahi <chuckles> Mermi.
Al bunu da nakit para severim.
Seversin tabi.
Severim.
Bununla kritiğe de çıkarız.
Severim. Çok severim hem de. Kazikistan güzel bir akıncı olmaz mı sizce de?
Olmaz olur mu ya? Akar gider yemin ediyorum. Oğlum elinde çubuk tutan kimse yok mu lan? Aa. Hadi lan. Gel buraya. Sok, sok mızrağı. Aslan. Sok mızrağı. Hadi bakayım.
Hadi bakayım. İlk dayağımızı yedik. Hayırlı uğurlu olsun vatanım bize.
Kim dövdü lan seni?
Mucafet.
Hayda. Lan İslam bize kerkinde. At mızrağı. Abi yetmedi ki gücü.
Ne yapıyor lan? Hecarim
Hadi ah be oğlum. Hadi be oğlum.
ucundan boyadım, ucundan boyadım.
Ah be Fuat. Ah be Fuat.
Ah be kızım, ah be kızım.
Ah be kızım. Arınmış demir zırhlı süvari. Bu değil. Çok fazla isim vardı. Şunu da koyalım.
Ulan ucube yapmadım, o kadar ucubeyim ki şu anda yani.
Ulan istemeden Gragas'ı ikiledim ya. Hani başka bir şey kasıyorduk, başka bir şey oldu.
Nerelere geldik diyebilir misin abi?
Sen ne? Kimler? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Neler oluyor?
Ne alacağım? Şimdi beyler. Lejyoner sayımızı 4'e çıkarabiliriz. Şunu al, şunu al. Belki. Kled'de son anda 2 yaptık. Kled'de vatandaş.
Nasıl?
Gerçek kısım. Bunu... Lan oğlum gene mi dayak yedik? Vay anasını ya. Hiç beklemiyordum ha. Bunu yapıp çevirebilirim ya.
Rahat mısın Yusuf abi?
Yeteneği çok vuruyor çünkü Kalist'in. Sana öldük gitti herhalde ya.
Efendim?
Rahat mısın?
Yo, bir enteresan.
İyi mi böyle?
İyi valla, bir değişik.
Bana sal dediniz.
Oğlum ne sağlık <laughs> lan oğlum, öyle abartma ya.
Bırak abi. Tabii. Keyfiniz yerindedir. Değil mi?
Yok be Aykut'um. Yok be Aykut'um. Nereye yerinde?
Tabii.
Sen gittin gideli.
Çok ararsın. Ararsın beni.
Hey, yanlış adamı sattık ya la. Ben even yarayacakmış.
Ben 8 level oldum.
Nasıl oldun lan? Ha, iki tane şey mi çıktı?
Nasıl oldu?
İki kaşık çıktı, biri kötü biri iyi.
Hı hı.
Kaybetmemem gerekiyor.
Hadi bakalım.
Kaybedersen ne oluyor?
Yediğimin iki katını yiyorum. <laughs>
<laughs>
Öyle cenabet bir şey.
<laughs> Hakikaten.
Çok acayip bir bug yaptım lan. Süvari demir zırhlı şövalye.
Neler oluyor?
9 level oldum.
Lan neler oluyor? Lan bir ejderi kastık, her şey 3 level oldu. La anladın mı? Söyleyemedim. <laughs> Söyleyemedim.
Lan adam. Ah, Mordekaiser. Mordekaiser kaç.
Ben var ya beyler, abileri kastım abiler.
Abiler mert, abiler sert mi abi?
Aynen benim takım abiler. Karşılaşınca görürsünüz.
Ben item vermedim.
Sen lan ne yapacağım şaşırdım be. Aykut yardım et, ne yapacağım? Kalista'ya neyi vermem lazım şu anda ya?
Hemen bakıyorum abicim. Bir saniyenizi alayım. Bilgilerinizi kontrol ederken.
Hextech vereceğim galiba.
Hah.
Hextech veriyorum.
Bakamadım. Ver ver. Sen mi geldin bana?
Dev katil mi Hextech mi?
Versin. Abi Kalista'ya diyorsan dev katili vermen daha iyi ya bu arada.
Hı hı.
Zaten cana oranla vuruyor. Ver şimdi.
Verdin dev katili. İki tane Kalista var bende.
Ha ben diğerini al al diyorum. Bu ne lan? Aldın aldın. Diğeri bir bok yapmıyor benim.
Hayda. O vurmuyor mu?
Ha, vurmuyor.
Aykut öğrendi.
İtem çok, dur bakayım sana item.
Çöp şu an benim inanılmaz var ya.
Ay ne?
İnanılmaz ya.
Şunu bekleyip duruyor ya.
Benim de var ya. Bir ton cepte duruyor. Şimdi basacağım itemleri, o olacak.
Kim? Abi nişancı ile aşırı büyük sopayı Guinsoo yap.
Guinsoo yapmayacağım. Öyle yay lazım.
Yap. Emin misin?
Hı? Şey yapacağım.
Abi kredi ver bak, yapma, bekleme.
Ya oğlum bir şey bekle. 8 lejyoner yapacağım ya. Tutacağım.
Yanlış yapıyorsun.
Kalede şey vereyim. Rabadon şapkası vereyim. Hextech vereyim.
Yok onu Morde'ye ver abi. Morde tutacaksan ver direkt Rabadon'u. Hex'teki.
Bir tanesi. Hextech mi Rabadon mu? Hextech.
Rabadon.
Rabadon.
Tamam. Hextech yap. Hem kalkan kazansın hem can yenilesin.
Ha öldük. Evet.
Abi sen şu yayı niye saklıyorsun anlamadım ya.
Ya 8 lejyoner yapacağım. Ne yapabilirim?
Gelmez ya.
Gelir belki. Nereden biliyorsun abi? Şimdi 8 yıl olacağım işte.
Vay anasını.
Kalıbımı basarım gelmez.
Yavaş yavaş dövdüler bizi.
Şimdi iki kere üst üste şey level'ı var ya. Yaratık level'ı var oğlum.
Sen şuna bir hextech yapsana. Ya da Morello mu yapsan?
Yapmayacağım ya. <laughs> Allah Allah.
Hextech diyorum ya. Yayı harca demiyorum ki sana.
Ha, Hextech yapayım hadi.
Tamam.
Biraz taşır gibime geliyor da bakalım.
Bakayım ben.
Yerine de Warmog yapacağım.
Heh.
Warmog'u gene Morda'ya mı yapayım?
Warmog'u mu? Abi şu itemi de Morde'ye versene. Morde taşıyor gibi.
Vereyim.
Can çalma gelirse oradan bir de iki can çalma artı Warmog. Aynen. Aynen.
Hadi aslan. Hadi.
3 kalista koymuşsun, yapma ya. Bir tanesini çıkar şu kalistanın.
Burası koymak istemedim ya.
Şunu koy. Heh. Abi şuna itemi versene. Adaletin eline. Warmog'u.
Warmog'u da mı? Hadi bakayım.
Aha. Abi bak sen sağdan hasarlara bakmadın ama en çok hasarı o verdi.
Allah taşır.
Kalista'da o kadar item varken bile yani düşün.
Düşün bir de iki tane Kalista varken. Bir de onu düşün ya. Bunlar tek yazıyor.
Bir de var evet. Bak bak bak. Ayı ayı bak bak.
Mor ayıya bak ya.
Vurdu tek.
Hadi bakayım.
<laughs> Vurdu tek.
Ayı ya. <laughs> Lan o nasıl bir ayıymış öyle.
Ne oldu? Ya, yine de Udyr vermiş. Ha, pardon bu benimkiymiş <laughs> abi, pardon.
Ya salın ya.
Ben bu arada birinciyim şu an. Yani can olarak olmasa da.
Bu arada Kalista verdi en çok demeyi. Morde ondan sonra geliyor.
Heh. Ah dur. Şöyle yapalım.
Hadi bir yay be. Hadi aslan yay ya.
Spotlu demek istedim galiba.
Evet, spotla spotla.
Hani duayı yanlış ediyorsun sonra.
Yanlış gidiyor değil mi?
<laughs>
<laughs> Enes Expresso geldi.
<gasps> Geçmiş olsun.
Bak bak. Mordekaiser'ına bak şimdi Cihan abinin. Bak kalkan alıyor.
O ne ya?
Hop. Tek.
O ne ya?
Tek.
O bir enteresan <laughs> morde var abi.
Tek. <laughs> Tek.
<laughs>
Öldü mü oğlum? Ben iki katı yiyorum ya.
<laughs> Mordekaiser dönüşsün.
Çok enteresan bir şeye dönüşüyor bir tane.
İmkanı yok.
<laughs> Çok komik bir şey oluyor. Hadi Yusuf.
Abi sağdan baksana kaç K vurmuş merak et.
Morde vurmuyor az işini az garibi. Kalista vuruyor. İşi Kalista yapıyor ama Morde garip bir yer kaplıyor.
Hı. Sanırım orada o ne yapıyor galiba? Şey yapıyor galiba ya. O, biri indiriyor biri vuruyor mu acaba?
Öyle olabilir. <laughs> Yani garip garip bir şekilde yerde kaplıyor. Abi son level'ımıza geldik. Artık Ejder Katil Diana koyacağım herhalde.
Ya şu Kalista'nın
Son artık zaten vermedi. Yani yapacak bir şey yok. Şu anda üzerindeki yayı alıp
Guinsoo yapabilirsin.
yani Guinsoo yapacağım.
Kaşık vermedi mi?
Vermedi abi. Atmadı. Aha iyi daha atmadı.
Kled Guinsoo değil de ikinci Kalista'ya Guinsoo yapabilirsin.
Draven'e Guinsoo ver. Draven oradan aksın gitsin.
Ha aynen aynen.
Hiç düşünme bile.
Abi Draven'a şu anda ölüm kılıcını da ver. Guinsoo
Hı hı. Ölüm kılıcını da Draven'a vereceğim. Guinsoo'yu da Draven'a veriyorum. Artık yapacak bir şey gelmeyecek.
aynen.
Damla'yı da verdim.
Damla'yı da ver gitsin.
Bir tane fazlalığım var. Buraya Diana attım bir tane. Ejder katil ve gece getireni getirsin diye.
İyi oldu.
Tamam, getiriyor.
İyi. Kalkan.
Hı.
130 kalkan.
Allah bereket versin.
Kimin eline yapışsın. Bakayım çocuk sana göre ayarladı abi. Velkoz'un zıplaman lazım senin. Velkoz da yandan yırtacaktı ama ayarladı.
Aha.
Abiler geldi Petiş'e.
Aa yardırım gelmiş.
Evet yardıralım ya. Yardıralım beni galiba alıyor biliyor musunuz?
Yok sen tek atıyorsun. Bak şimdi Mordekaiser bir daha dönüşecek. İzle. Bak hop. Hop dönüş.
Hadi lan.
Dönüş. Hop. Bir. <laughs> Bak tokada vurdun mu gideceksin.
<laughs>
2. Şöyle yapalım.
Öleceğiz galiba. Galiba Yusuf'un
Yok.
3.
öldürecek.
Yok. Yok yok. Öyle bir şey yok. Şöyle iki vuruş.
Mordekaiser
Bak. Hadi bakalım.
Bir şey söyleyeceğim. Kyle geldi. Kyle alayım mı?
Kyle ne ki?
Al.
Son lejyoner bu. Yani.
Al.
Hmm.
Diana yerine koyarsan her şey değişiyor.
Tabii.
Dursun burada. <laughs>
Şimdi dursun şey
Bence Kalista'yı değiştir.
Ha, Kalista'nın tekini kapatabiliriz diyorsun değil mi şöyle?
Hı hı.
Doğru.
Aynen.
iki Kalista daha çok iş yapardı bence ama.
Abi alan ata hasarı
İki level'de.
Kalin Kalente.
Kyle'ın daha fazla ya.
Abi bir tane şurada şey var. İki tane Kalista yapayım size ya. <laughs> Araya Kindred karışmış oğlum. <laughs> Kled karışmış araya.
O ne yapıyor orada?
<laughs> Ne bileyim. Araya karışmış.
Hiçbir işe de yaramıyor.
Hakikaten.
<laughs> Hiçbir işe yaramıyor. Karışmış gitmiş ya.
Bak bak. Şuradaki Syndra ile Vel'Koz var ya, sıçacak ağzını senin. Sen bu çocuğu alamayacaksın abi.
Mordekaiser nasıl büyüyor abi?
Bak bak bak.
Ultisi.
Hmm.
Baş.
Arınmışın can çekmesine bak.
Kaldırmayacak. Öldük.
İmkanı yok.
Kaybettik.
İmkanı yok abi.
Hop, tek mi?
Çok güzeldi.
Abi.
Kesinlikle çok güzel seriydi bu arada.
Evet güzeldi. <laughs> Yani Mordekaiser için.
İki tokatlık.
<laughs> Çok komik Mordekaiser'ız vardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olursanız belki Mordekaiser bir daha <laughs> 50 kazanır.